Hepinize merhaba arkadaşlar. Brawl Stars'a girdiğim gibi gördüm ki arkadaşlar beş tane Legendary e, arkadaşlar star gelmiş. Bunu da zaten e, neydi onu ya? Brawl Talk'tan gördüm arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar beş tane Legendary yani efsanevi star hediyemiz var. Şimdi öncelikle benim hesapta açıyoruz, hadi bakalım. Uf, bakalım karakter gelecek mi? İnşallah gelir. Patlattım direkt birinciye. Yıldız gücü, bak ben bunu alacaktım. Aa, ben bunu değil ya. Ben diğerini alacaktım. Bir dakika, yanlışlıkla bastık. Arkadaşlar bayağı kasıyor bu arada, ben de anlamadım. Messi, Ronaldo, Mbappe. Ve öyle açarsak tabii ki de. Abi bende bu yoktu, doğru, tamam. Sırada bunu geldi direkt. Hiper, bir dakika. Tamam, bu da çöp ya. Bana karakter lazım bro. Daha fazla karakter, daha fazla karakter istiyorum. Du, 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 du. Bak bu iş görür bu arada ana hesapta. Önce yan hesapta almıştım ben. Şimdi ana, ana hesap. Hadi be, bu sefer bir şey gelsin oğlum. Full aksesuar yıldız gücü. Hmm, tamam bu daha iyi ya diğerlerine göre. Mega kutu kostüm mü daha iyi sizce arkadaşlar, yoksa bu mu? Oğlum bu yüz kırk dokuz taştı. yetmiş dokuz taş olmuş. Onun dışında iki yüz elmastan yüz otuz dokuz elması düşen şey var. Yeni bir kostüm gelmiş. Tamam, bunun, bunun dışında başka bir şey yok. A- arkadaşlar şimdi dire, dire, direktmen diğer hesaplara geçelim. Arkadaşlar normalde daha fazla hesap vardı. Onların e, şifrelerini unuttuğum için maalesef giremedim hesaba. Neyse başlayalım, açmaya devam. iki yüz liraya bin beş yüz kredi. Çok güzel. A, pat pat yapıştır. Oo, P S G nerede görsem tanırım. Bu baya baya değerli bir kostüm arkadaşlar bu arada. Ama bu sanırım satın alınıyor ya artık. Tamamdır. Şöyle arkadaşlar bir arkadaşımızı da davet edelim şimdi. Şöyle bir yapalım da. Onu da göstermiş oluruz. Bismillah dedik. Oo, bir dakika. Tamam, bu da yüz kırk dokuz taş, çok güzel. Benim hesap bu kadar şanslı değildi. Arkadaşlar hemen takalım o zaman be. Neredeydi o? Şimdi öncelikle P S G çıktı. Ardından Ni-, Nita mı?
Nina. Nita pardon.
Evet. Abi güzel kostüm geldi o arada. Yan hesapta böyle gelişiyor. üç tane kaldı arkadaşlar. Sizce hangisi? Pat pat.
Ortadaki bence.
Hmm. Ben orta sağdakini açtım.
Ortadaki bence.
Bismillah. Para geldi.
İyi.
Çok kötü ya.
Çöp.
Bunu direkt ben bastım. Aa! Kafayı yiyeceğim. Markete iki kez şekil yapacağım. Bu bir, bu da iki. Tamam bastım. Bismillah diyerek bastım. Hayır yani ikisinden kostüm verip diğerlerinin hepsinden nasıl üç bin altın verebildin? Şaşırttın beni Brawl Stars. Zorladık. Tamam boş verin. Şöyle Nisanur kardeşimin hesabına girip açalım bu sefer de. Arkadaşlar Nisanur çok ünlü birisi ha. Gülmeyin yani. Yani YouTube'da otuz abonesi var.
Ya sus ya.
Hani yani zorlasa beni geçer yani.
Hmm.
Geleceğin YouTube'u. Oo çok iyi, çok iyi, çok iyi. Ama bunu beleş vermemiş miydi ya?
Hayır. Oğlum ben eş kullanmıyorum ki.
Bunu beleş vermemiş miydi ya oyun?
Ben eş kullanmıyorum ki.
Hmm, hmm, hmm. Öyle deme ya. Eş kostüm güzel.
Ben basabilir miyim?
Arkadaşlar bu like atanlara gelsin. Spike çok güzel bu arada.
Ben vurayım Fatih.
Ne?
Bir kere ortadakini açar mısın?
Bir dakika.
Ben açayım mı?
Vur bir tanesine. Oğlum ne oluyor bir dakika.
Ne yapıyorsun?
Lan o.
Oha! Oha!
Nasıl lan? İki hesaba da geldi.
Bu arada bir şey söyleyeyim mi? Çok şanslı bir hesabım var maşallah.
Benimkisinde hiç öyle bir şey yok. Benimkisi bam güm.
Seninki zaten hesap yeni Fatih. Benim hesabım otuz kaç? otuz sekiz şey.
Ben benim hesap kötü ya.
Ne kötüsü lan?
En kötü.
Ha, otuz bin kupada karakterlerin kaç?
Evet.
on beş tane falan karakterin yok.
Oo Lola. Karakter.
Oha!
Destansı karakter aldık.
Allah'ım! Mükemmel şans.
Bu hesap benim hesaptan daha şanslı.
Ben
Yan hesap.
yani hesap benim hesabım ki. Ben hemen dört
Neyse Fatih. Fatih iki hesap senin mi?
Ne Fatih benim değil.
Ne sanıyordun? Ne sandın?
Benim en şanslı hesap.
Bul. Oo Nisan'ın en çok sevdiği karakter.
Eskiden çok seviyordum lan.
Şimdi senin.
Şimdi en sevdiğim Edgar.
Arkadaşlar Nisan'lara bir iyilik yaptık. Kuzenimi aldım arkadaşlar. Nisan'ın Edgar'ını yedi yüzden fazla kupa yaptık ama Nisan'ın düşmüş kupayı. Her şeyi de açmıştık. Ne güzel.
Bu düştüm sadece. Oh.
Bir de arkadaşlar bir tane daha hesap vardı. Ee, arkadaşlar bir dakika. Buraları siz görmeyeceksiniz şu an.
Kaydı durdursana direkt, belki belki görür.
Ekran nerede?
Abo.
Ekranı kaybettik bro. Bir dakika arkadaşlar. Tamam, tekrardan ekranı verdim.
Direkt kaydı durdursana Fatih.
Hayır öyle bir şey yok, bekle. Arkadaşlar şu an ben bir ekranı kapatıyorum şöyle. Tamamdır. Biraz bekleyin arkadaşlar. Ben bir gireyim hesaba.
Açık değil değil mi? Gözükmüyor şu an.
Açık değil bro. Hadi bakalım.
Bir de açıkmış. Ay video boşa gider.
Tamamdır. Arkadaşlar şöyle ekranı tekrardan açayım. Tamam. Arkadaşlar giriş yapmadan oyna diyeceğiz bu arada şu an. Tamam. Giriş yapmadan oyna. Videomuz da bu arada yedi buçuk dakika olmuş.
Ha bu.
Hemen şu anda bir like atıp abone olun arkadaşlar.
Bu benimki değil mi? Eski bir ara oynadım.
Bilgileri giriş yaparak yükleyebilirsin.
Yeni yap.
Ha anladım. Ben dahilim.
Party. Fatih mi?
Evet. Lan mega kutuları alabiliyor muyum ben?
Mega kutu mu var?
Evet galiba.
Nerede?
Gösterdi ya. Oo, yüz kırk dokuz.
Şey bu.
Bak çok iyi bir şey diyeceğim. El Dragon. En iyileri geldi arkadaşlar.
Abo çok iyi.
Bundan patlattım bir tane. Oo, karakter gizemli geldi.
Bir de ilk gizemli.
Ralph. Efendim?
İlk gizemli diyorum.
Aa, harbi ilk gizemli. Bu hesabın ilk gizemlisi. Wow.
Fatih bir, bir şey söyleyeyim mi?
Hesabı zaten yeni oluşturdum lan.
Senin hesap dışında diğer hesaplar çok şanslı. Valla.
Ben. <laughs>
Cidden söylüyorum. Bu normal Edgar.
Oha, en iyi kostüm. <laughs>
Edgar dedim, duydun değil mi? El Primo diyeceğime.
Evet, ne oldu?
El
Abi full El Primo kostüm nedir be?
Jel ne kadar bu arada? Jel'e bir baksan çok merak ettim.
Arkadaşlar girdiğimiz her hesapta oyunu o yaptığımız gibi genellikle.
Benim bir tane daha hesap.
Arkadaşlar çıkan bütün e, yeni kostümleri kesinlikle bir kez oynamalıyız. Bu şart. Abi inşallah bozulmaz.
Fatih.
Win streak.
Fatih. Hadi
La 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 la. Aksesuarımız, aksesuarımız yok şu anda. Aksesuarımız yok şu anda. Pas ver, pas ver, pas ver, pas ver. Pas.
Ay tam öyle.
Arkadaşlar dış sesimiz Nisanur Cubukcu. Cubuk.
Hakem oluyorum ben.
Hakem.
Evet, Fatih Çubukçu ilerlemekte.
Tamam sus. Çok konuştum. <laughs> Du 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 du. Abi. Şu, şuraya ulti basarsa ben senin oynayışı diyeceğim ama gerçekten. Tamam. Yo ve bilmem ne gari. Helal be, boş kaleye gol atmışsın biliyorsun bro. Ne gülüyorsun bro? Daha bilmeyenler var. Aramızda boş kaleye gol atmasını bilmeyenler var.
Ben mi?
Minel pas, Minel pas. Minel pas. Minel.
Yine tam ben evet.
Minel. Minel. İllaha, illaha gol atacaksın yani. Hadi at, göster bize golünü. Arkadaşlar böyle gerizekalılara, Brawl Stars kayıt yapanlara ben bir şey demeyeceğim ya gerçekten ya. Abi böyle mallara oyunu öğretmeyin ya. Pas ver, pas pas. Du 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 du. Ha, uuu, alkış. Alkış.
Bir ses bile artık.
Abi gerçekten harbi çok güzel gol attı ya.
Mükemmel kale.
Gerçekten tebrik ettim. Ben öyle atamam biliyor musun?
Hı hı. Biliyorum.
Evet arkadaşlar hemen sıradaki hesabımıza geçelim. Aa, ana hesabıma bir şey çıkmamıştı. Nisanur Berat Ali Y T hesabımıza girelim.
Sadece şey mi? Kostümlere mi? Yoksa şey mi?
Sana ne gelmişti?
Lola. Bak orada.
Nita.
Lola da geldi. Bu ne kadar lan? Bu ne kadar?
Nita yüz kırk dokuz bu. Bu Brawl Pass'ten verilen. Çok eski. Eskiden yirmi elmasmış. Zaten o zaman elmas bol bol çıkıyordu.
Oğlum direkt elmas çıkıyordu orada.
Arkadaşlar sanırsam mega kutular geri dönüyormuş.
Video açıyorum. Supercell yapmış.
Bütün dünyanın konuşması gerektiği yerde kimse konuşmuyor maşallah. Benim bile yeni haberim oldu.
İlk ben ama anladım. Anlamadım, gördüm direkt. Supercell yapmış yani oğlum.
Ama bilmiyorum ya. Mega kutular gelirse büyük ihtimalle arkadaşlar şu kredi olayı gidecek. Yani şu dünya bilmem nesi vardı ya arkadaşlar. Ama o kredi olayı kalabilir ya.
Ben oynarım bu arada.
Çünkü insanlar e, para, basabildiği kadar parasını bastı oraya sonuçta. Da.
Hmm.
Tam bunu aldım. Huh. Nita ve ayısı.
Sonra
Hayır. O gol girmez be bro. Bu ne?
Ne?
Ha bunu biliyorum evet. Bu şeyden Squad, Squad Brawl Stars'tan Squad Stars.
Squad.
İsmi ne ya onun? Squad Busters.
Squad sen ne dedin az önce? Squad.
Brawl Stars.
Ha.
Gel pas. Otistik. Bak geri zekalı işte böyle mallar gelince abi böyle ulti kastırıyorlar insanlara. Abi.
Biri bana mı dedi?
No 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 no.
Hadi. Oğlum o bir şey soracağım.
Bizim basıyı tutarlarsa alırız bu arada.
Dur dur. Orada yeşil gözüküyor. Burada neden sarı?
Ay yeşil oldum. Oha renk değiştiriyorum.
Ha. Anladım. Bak. Ayı ayı öldü. Ayıyı koyduğunda sarı oluyor. Ayı öldüğünde geri yeşile dönüyor. Bu anladım anladım. Bak yine sarı oldu. Ayı az önce sarıydı Fatih.
Yeşilli o. Green, green, green.
Mor mu lan o?
Abi işte.
Ay geri zekalı.
Oynamayı bu da bilmiyor. Otis pas gel.
Pembe oldu. Pembe.
Otis, Otis. Agıcık bugucuk.
Pembe bak.
Pas gel agıcık bugucuk.
Bak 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 pembe. Şimdi mor olursa.
Agıcık bugucuk.
Uy mükemmel atış. Hı. Tamam LoL'e oyna bir tane. Benim hesaptan çıkıyorsan çık çünkü ben şey gireceğim. Oyuna gireceğim. Ücretsizini alsana ya.
Evet arkadaşlar. Ücretsiz de ne olabilir ki? on beş altın. Bir P S G gireriz. Uf. Arkadaşlar P U B G Mobile'de benimle beraber V S atmak isteyenler varsa canlı yayınlara katılabilir. Artık canlı yayında da oynayacağım P U B G Mobile'ı.
Ben olmasam ölmüştür. Bu ee, Angel ilk defa kullanıyor sanırım. Oh my gosh. Çok kolaydı. Two goal. Oğlum bu maç neden çok kısa sürdü da. Rich Bot X. O zaman dediğim gibi arkadaşlar, like atıp abone olmayanlar hala varsa, kanalı beğendiyseniz abone olmayı, e, videoyu beğendiyseniz ab- ise abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.